Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan BİM 31 Mart kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. İlk sırada, Benante üçlü desenli saklama kabı, 129 lira. Paşabahçe altılı estrella pasta tabağı, 20 cm, 99 lira. Benante üçlü desenli baharat seti, 129 lira. Chefs Pro karnıyarık tenceresi, 32 cm, 219 lira. Benante 3 bölmeli kahvaltı tabağı, 29A 16 cm, 59 lira. Benante büyük salata tabağı, 23E 16 cm, 49 lira. Bonera kulplu fırın tepsisi, 35E 25 cm, 199 lira. Paşabahçe Estrella kase, 385 cc, 13 cm, 79 lira. Paşabahçe Stella kristalin şekerlik, 10,5 santim, 69 lira. Okyanus Home sabunluklu mutfak organizeri, 89 lira. Paşabahçe Estrella kase, 24 cm ve 2540 cc, 39 lira. Paşabahçe su şişesi, 1400 cc, 39 lira. Rendeli saklama kabı, 4000 ml, 23'e 31 cm, 75 lira. Paşabahçe altılı şelale çay bardağı, 140 cc, 49 lira. Okyanus Home ölçülü narenciye sıkacağı, 500 ml, 26,50 Türk Lirası. Okyanus Home süzgeç, 3,7 litre, 19,50 Türk Lirası. Mutfak gereçleri, kare süzgeçli badya ve kapaklı kaseden oluşuyor, her biri 27,50 Türk Lirası. Lav ayaklı tatlı kasesi, 16,50 Türk Lirası. Rakle gravürlü su seti, 3 parça ve farklı renk seçenekleriyle, 89 lira. Glass in Love kalp simli çift cidarlı borosilikat kupa, 350 ml, 85 lira. Borosilikat cam cezve, 400 ml, 34,50 Türk Lirası. Firge soyacak, 34,50 Türk Lirası. Kadın pijama takımı, small'dan X-large bedene kadar, 149 lira. Lav Nisa altılı kulplu çay bardağı, 69 lira. Saban askı seti beşli, 17,50 Türk Lirası. Happy Life kapaklı silikon buzluk, 16 lira. Masa örtüsü pötikare, 140'a 140 cm, 34,50 Türk Lirası. Erkek pijama takımı, small'dan X-large bedene kadar, 155 lira. Fakir Atria elektrikli süpürge, 890 Watt ve 1,5 litre toz hazneli, 1899 lira. Saplı gırgır, 29,50 Türk Lirası. Kız çocuklar için pijama takımı, 7-8 yaş aralığında, 99 lira. Sakura desenli kapı önü paspas, 45'e 75 cm, 34,50 Türk Lirası.
Vakarlı koltuk örtüsü, 170'e 210 cm, 79,50 Türk Lirası. Leton kamuflaj desen spor ayakkabı, 41-42 numaralar, 249 lira. Sarar battaniye tek kişilik battaniye, 150'ye 200 cm, 79 lira. LG 50 INC Ultra HD Smart TV, 10.999 lira. Ditsu 58 INC Ultra HD Android LED TV, 6899 lira. Erkek çocuk pijama takımı, 7-8 yaş, 99 lira. Sarar battaniyeden çift kişilik battaniye, 180'e 220 cm, 99 lira. Dekoratif kuş, sebze yetiştirme kiti, içerisinde pembe domates, maydanoz, salatalık, roka biber ve fesleğen tohumları bulunuyor, 34,75 Türk Lirası. Maisonette Sakura desen yüz havlusu, 50'ye 70 cm, 39,50 Türk Lirası. Maisonette Sakura desen el havlusu 30'a 50 cm, 15 lira. Rüzgar zili, 69 lira. Hasır dekoratif sepet, 99 lira. Metal bitki destek çubuğu, 75 lira. Dekoratif metal bahçe çiti, 69 lira. Peluş anahtarlık, kalp ve pompon şekillerinde, 19,50 Türk Lirası. Dörtlü çiçek yetiştirme çantası, 59 lira. 4 bölmeli sera dolabı, 399 lira. Dekoratif çiçek, 29,50 Türk Lirası. Çiçek sulama aparatı, 34,50 Türk Lirası. Tekerlekli saksı çek, 32,50 Türk Lirası. Bule orkide saksısı, 2 litre, 45 lira. Bitki destek kafesi, 60 cm, 29,50 Türk Lirası. Begonya balkon saksısı, 5,5 litre, 29,50 Türk Lirası. Fide dikme aparatı, 15 lira. Kili metal saksı, 1,92 litre, 59 lira. Altın renkli metal saksı, 18'e 22 santim, 49 lira. Bitki besinleri, 29,50 Türk Lirası. Begonya saksı, 9 litre, 39,50 Türk Lirası, 5 litre olan, 34,50 Türk Lirası, 1,8 litrelik ise 16,50 Türk Lirası. Begonya kaktüs saksısı, 0,5 litre, 7,50 Türk Lirası. Garden Knife bitki toprağı, 10 litre, 17,50 Türk Lirası. Askılı nergiz balkon saksısı, 6,5 litre, 29,50 Türk Lirası. Kili otoboyun yastığı, 59,50 Türk Lirası. Renkli saksı, 1,4 litre, 9,50 Türk Lirası. Kaktüs sulama kabı, 5,50 Türk Lirası. RKS kalın tekerlekli katlanabilir elektrikli bisiklet, 13.999 lira.
Bardaklıktan telefon tutacağı 89 lira. Çok amaçlı su püskürtücü aparat 69 lira. Motosiklet, bisiklet telefon tutacağı 199 lira. Oto halı paspas seti 109 lira. Halı bagaj çantası 59,50 Türk Lirası. Çiçek sulama kabı 1,7 litre 23 lira. Şarjlı led flaşör 34,50 Türk Lirası. Dunlop ikili kör nokta aynası 29,50 Türk Lirası. Pratik araç lastik tamir kiti 24,50 Türk Lirası. Dönem başlıklı taşıt yıkama fırçası 399 lira. Telefon tutacağı 49,50 Türk Lirası. Dikiz aynası telefon tutacağı 49,50 Türk Lirası. Hortum sulama başlık çeşitleri 74,50 Türk Lirası. Solar sensörlü projeksiyon lamba 179 lira. Sensörlü aydınlatma 99 lira. Solar led saplama 16,50 Türk Lirası. Spiral hortum sulama seti 199 lira. Zaman ayarlı sulama bağlantı aparatı 109 lira. Numaratörlü araç içi telefon tutacağı 49,50 Türk Lirası. Musluk hortum çoğaltıcı 59,50 Türk Lirası. Kelepçeli musluk başlığı 19,50 Türk Lirası. Stoplu hortum bağlantı aparatı 12,75 Türk Lirası. Çift taraflı hortum bağlantı aparatı 9,75 Türk Lirası. Musluk hortum bağlantı aparatı 9,75 Türk Lirası. Stopsuz hortum bağlantı aparatı 11,75 Türk Lirası. Işıklı taç 22,50 Türk Lirası. Elsi oyuncak kamyon 59 lira. Oyuncak ışıklı sesli asa 39,50 Türk Lirası. Sevimli oyuncak araba 19,50 Türk Lirası. Balık yakalama oyunu farklı renklerde 119 lira. Kral Şakir hikaye kitapları 35 lira. BİM 31 Mart kataloğu bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki fırsat kataloğunda görüşmek üzere, hoşçakalın.